Damatlar evinde iki damat adayı konuşuyordu. Bir tanesi diğerini uyardı. Dedi ki senin hoşlandığın kız sana karşı bir şey hissetmiyor. Bakalım kimlermiş bunlar ve o bahsedilen gelin adayı kimmiş?
Ceyda ile konuştuk. Ondan sonra Ali, şimdi burada yok kendisi. Arkadaşa selam olsun. O da konuştu. Ee, hani bu gül vermek dışında başka bir şey mi yapmasını istiyorsun? Hayırdır falan dedik yani. İlgi görsen, yani sen şikayetçi olduğun konuyu söyledik. Ondan sonra bir de hani biraz da bir yokladık onu, bakayım var mı yok mu? Hani gül getiriyor sadece başka bir şey yapmıyor falan filan. Baktık Ceyda'dan şöyle bir tepki var. Ya ben bir şey hissetmiyorum ki. Hani geçen hiçbir şey yokken mesela dedi, biz sevgili değiliz, bir şey değiliz dedi. Geldi bana bağırdı dedi. Ondan sonra bağırma da beni rahatsız etti dedi, soğuttu beni dedi. Dedim ki hani ee, bu bağırmalar bağırmalar falan filan sen Cansel hatta şey dedi, sen seversin falan dedi.
Final fragmanını izledin mi?
E ben hiç sevmem falan dedi ya, sen mi sevmezsin? Yani sen seversin falan. Aşık olduğum kişiden gelirse severim falan dedi. Ondan sonra e, yani sana karşı bir şey hissetme. Ben dedim ki sen eğer bir şey hissetmiyorsan kes o zaman muhabbetin önünü dedim. Yani daha fazla uzatma. Şey gibi geliyor dedim, Ali'ye döndüm. Yarın öbür gün dedim sanki buradan birden...
Bir dakika abi.
Yarın öbür gün sanki dedim buradan kapıdan birisi girecek. Yeni bir damat adayı. Hani ona karşı bir şey hissedeceksin. Turgay da öyle elinde kalacak gibi çiçekleriyle falan gibi düşünüyorsun. Yani öyle mi olacak dedim. Yok falan dedi. Hatta Cansel de o arada şey dedi. Ali bir bağır dedi. Ondan sonra o da Ceyda yaptı. Hoşuna gitti, gülümsedi falan filan. Hani bir şey hissetmiyor da Ali'ye karşı bilgisi mi var yoksa e, hani sana bir şey hissetmiyor, zamanla olacak şeyler bunlar diyor.
Ya şöyle bir şey söyleyeceğim sana kardeşim.
Anladın mı?
Eğer zaten e, eğer zaten bir şey hissetmiyorsa da açık açık söylesin, ben de ilgilenmem.
Sizin olayınız çok karışmış yani. Ha bunu ona söyle bence.
Bunu zaten V T R akşam da söylerim yani.
Söyledi ama o sana şey de demiş. Başka adaylarla da ilgilenebilirsin. Hani sadece ben değilim burada.
Yok, öyle bir şey söylemedi.
Bilmiyorum, bize öyle söyledi.
Öyle bir şey söylemedi bana.
Hani başka kişileri de tanı falan demiş.
Eğer öyle bir şey söylemiş olsaydı zaten o andan itibaren onunla ilgilenmeyi keserdim kardeşim.
Yani bilmiyorum, bize söylediğini söylüyorum ben.
Çünkü herkesin yapısı farklı. Ben buraya ona yalvarmaya gelmedim.
Evet Ceyda.
Erdem maşallah. Maşallah ya maşallah. Her şeyi cümlesine kadar nasıl yetiştirdin hemen.
Yetiştirmek değil Ceyda'cığım. Burada ben o adama söyledim ki buradan kalkıp
Ya zaten bu bilinen şeyler ki yani ben Turgay'a söylediğim şeyler bunlar.
işte söylemediğini iddia ediyor tatlım, onu söylüyorum.
Arkası... Hayır ben Turgay'a hep söyledim ben, ben hani Turgay ben sana elektrik aldım hemen başlayalım diye bir şey söyledim mi?
Sen bana e, burada başka gelin adayları var, ilgilen diye bir şey söylemedin.
Evet söyledim, buraya benim için gelmiş olabilir.
Söylemedin.
Hayır söyledim.
Söylemedin.
Çok iyi hatırlıyorum, ben sana bunu söyledim.
Tamam, söylediğim V T R'ye çevirsinler bakalım, görelim.
Bana gelmiş olabilirsin ama diğer adayları da tanıyabilirsin dedim Turgay.
Bana bana öyle bir şey söylediysen de ben de şu andan itibaren söylüyorum, seninle ilgilenmeyi kesiyorum.
E tamam kes, Allah Allah, ne yapayım yani. Ama ben sana söylediğimi çok iyi hatırlıyorum. Bana gel gelmiş olabilirsin.
Ben hatırlamıyorum. Bana o zaman...
Benden bir şey bekliyorsun ya şimdi, bir elektrik almamı falan bekliyorsun ya.
Evet.
Ha. Onu göremediysen eğer, hani beklemek istemiyorsan diğer gelin adaylarıyla da ilgilenebilirsin dedim sana.
Demedin.
Dedim.
Demedin.
Dediğimi çok iyi hatırlıyorum.
Bu ne böyle ya?
Ay ben inatlaşıyor ben de, en
Konuşuyorsun ya.
Aynen, çok saçma bir durum yani.
sevmediğim şey.
Peki şu an dediğini
Dedim yani.
Ya seninle konuştuk ya abi.
söylüyor. Şu an diyor musun?
Yani ben şu an Turgay'a karşı bir şey hissetmiyorum. Bu zamanla olacak bir şey yani. Turgay da istesin hemen olsun istiyor.
Diğerini, diğerini söylüyor musun Turgay'ın alındığı şeyi?
Hemen olsun istiyorum derken bir buçuk hafta geçti ya.
Ya bir buçuk haftada ne var?
Ne yapalım o zaman, bir sene biz bir şeyler hissetmeye çalışalım, bir sene sonra başlayalım.
Bir buçuk hafta ne? Bir buçuk hafta. Oho Turgay sen.
Bir dakika, şu an, şu an o iddia ettiğin kelimeyi söyleyecek
Oho.
Burada
cesaretin var mı?
E, olabilir.
Yani Turgay'a git başka gelin adaylarını da tanıyabilirsin şu an diyor musun?
Ben bir şey hissetmiyorum ki. Zamanla olacak bir şey. E tanıyabilir tabii. Tanıyabilir. Niye tanımasın?
Hani az önce söyledim söyledim sen duymadın diye tutturduğun şeyi şimdi söyleyebilir misin?
Evet. Ben zaten daha önce de söyledim Turgay'a bunu. Yani.
Şimdi bir daha söyle o zaman, bakalım nasıl tepki verecek.
Tamam Turgay beni hani çok e, zorlanıyorsan beni elde etmeye. Hani benim için geldin ya şimdi.
konuyu değiştirme, aynı o şekilde söyle.
Evet, konuyu
Erdem'in bana söylediği
Tamam aynı o
değiştirme.
gibi söyle.
anlama geliyor
Şimdi başka hayır. O
Zorlanıyor musun
zaten.
anlama
deme.
Çok zor.
gelmiyor.
Benim için zorluk
O anlama gelmiyor.
O anlama geliyor Seda.
yoktur bak. Bak bir şey söyleyeceğim.
Ben onu o anlamda
Hayır.
Yani benim için uğraşmaya
söyledim. Turgay
Seda Hanım.
zorlanıyorsan onu tanı.
Seda Hanım.
Başka bir cilve.
istemiyorsan, uğraşmak istemiyorsan benimle diğer gelin adaylarıyla ilgilenebilirsin yani.
Seda Hanım.
Ben sana bunu daha önceden söyledim.
Seda Hanım. Seda Hanım.
Git ben sana git başka adaylarla ilgilen demiyorum ki. Eğer böyle hissediyorsan diğer adaylarla ilgilen.
Bana öyle söyledi ama Erdem. Dedi ki ben istersen başka gelin adaylarıyla ilgilenebilir dedim dedi.
ilgilen.
Şimdi şu anda söylediğin şey daha farklı.
Evet.
Ama hayır farklıdır. Ben onu, bak gene
Farklı.
Şu anda söylediğin şey daha farklı.
söylediklerim hep gene yanlış anlaşılıyor. Ben onu o anlamda söyledim.
Erdem sana soralım. Sen hangi manada anladın?
Yani ben Ceyda bana ne söylediyse aynısını söyledim ki
Hani bu şekilde söyledim ama
Bu şekilde mi söyledi peki Ceyda? Şu an söylediği şekilde mi?
bu şekilde söyledim hatırlamıyorum da.
ya ben şey dedim Ceyda dedim hani sonrasında umut verme gibi durumlara düşmeyin. Hani bu pozisyon ikinizi de rahatsız eder. Hani
Seda Hanım ben e, konuş.
Bir dakika Turgay, bir Erdem bir konuş.
hani bana e, bu durumlara düşmemeniz için istiyorsan söyle dedim. Başka hani ilgisini çekmesi gerekiyorsa çeksin veya ilgi duymuyorsan bir şey yapmıyorsan yani kes önüne at dedim. O dedi ki ya ben zaten ona söyledim hani e, başka adaylarla ilgilenmek istiyorsa ilgilenebilir yani ben bunu ona söyledim dedi. Yalan mı Ceyda'cığım?
Doğru.
Tamam bu.
Tamam.
Ha,
Ya
Zaten benim söylediğim şey
bakın
ben
Bak.
de bu.
ama
e, ben bir şey
Kim ne
ama şunun
söylemek istiyorum.
anlam çıkartıyorsa çıkartsın.
ikisinin arasında fark vardır. Bir tanesi. İstiyorsan başka gelin adaylarıyla da ilgilenebilirsin. İkincisi, ay ben zor geliyorsam yani bu
Ha, onu
İşte ben onu,
kadar uzun süre
söylersen
Ha yok.
böyleyse eğer
hayır ben onu o
Seda
beni böyle
anlamda söylemek
Hanım şunu söyleyeyim.
yapamayacaksan başka
istedim. O anlamda
O tavırla söylemedi.
gelin...
söylüyorum ben onu zaten.
Diğeri cilvedir, nazdır çünkü.
Seda Hanım.
Bakın.
Hayır ya.
Seda Hanım o tavırla söylemedi. Normal benim size söylediğim gibi söyledi.
Konu bana hiç gelmiyor ki.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.